Silivri buluşmasına sayılı günler kala İzmir'de siyasi partiler çalışmalarını hızlandırdı. En az 100 otobüsle Silivri'ye gideceklerini söyleyen CHP İzmir İl Başkanı Ali Engin tüm yurttaşları yurtseverlerin yanında olmaya çağırdı. 5 yıldır devam eden zulmü durduracaklarını söyleyen İşçi Partisi İzmir İl Başkanı Tugay Şen de İzmir'in ilçe merkezlerinden otobüslerin Silivri'ye hareket edeceğini duyurdu.
Bütün yurttaşlarımıza seslenmek istiyoruz. Onun için de orada olalım. Orada olmamız lazım. Dayanışma içerisinde olalım.
13 Aralık'ta Silivri'de 29 Ekim'le başlayan, 10 Kasım'la güçlenerek devam eden Halk Hareketi'nin yükselişin, devrimci yükselişin bir doruğunu daha
İzmirliler 13 Aralık'ta Silivri'ye akın edecek. Vatanseverliğin mahkum edilmeye çalışıldığı Ergenekon davasında mütalaa gününe yoğun katılım için İzmir'de siyasal partiler harekete geçti. Silivri'ye giderek iktidarın oluşturmaya çalıştığı illüzyonu bozalım diyen CHP İzmir İl Başkanı Ali Engin, Silivri'de adaletin olmadığını söyledi.
Kör, sağır, acımasız aynı zamanda sahte delillerle, uydurma delillerle iktidarın oluşturmaya çalıştığı bu illüzyonu yine hep beraber bozmamız lazım.
Partisinin tüm ilçe başkanlıkları önünden otobüslerin kalkacağını belirten Engin, İzmir'den 100 otobüsün Silivri'ye hareket edeceğini söyledi.
İzmir'den ben 5000 kişinin gideceğine inanıyorum. 100 otobüs gitse zaten 5000 kişi yapar yani.
İşçi Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve İzmir İl Başkanı Avukat Tugay Şen de 13 Aralık'ın dönüm noktası olacağı görüşünde.
Silivri'de mahkemelerde yaşanan tüm kanunsuzluklara karşı ve yurtseverlerimizin tutsak olarak Silivri'de, Hasdal'da bulundurulmalarına karşı çıkmak için 13 Aralık Perşembe günü sabah saat 8'de Silivri'de olacağız.
Şen'e göre 5 yıldır yürütülen mücadelenin doruk noktası Silivri buluşması olacak.
5 yıldır Silivri'de yargılama adı altında, mahkemeler adı altında yürütülen tertiplere, yurtseverlerin tutsak olarak tutulmasına karşı bugüne kadar yürütülen mücadelelerin doruğunu 13 Aralık Perşembe günü Silivri'de gerçekleştireceğimiz buluşmayla yaşayacağız.
İzmir'in her köşesinden otobüslerin kalkacağını açıklayan Şen, yurttaşlara seslendi.
İşçi Partisi İzmir İl Başkanlığı olarak İzmir'in tüm ilçelerinden 12 Aralık Çarşamba akşamı saat 21'de otobüslerimizi kaldıracağız. Kanunsuzluğa, tertiplere, tutsaklığa son diyen bütün yurttaşlarımızı 13 Aralık'ta Silivri'ye davet ediyoruz.